Şu meyve sepeti şeklinde şapkalar vardır ya, onda taze meyve mi kullanılıyor, plastik?
<laughs> Ama önemli.
Gerçekten çünkü ha taze olmasını öneriyorum. Arada karnın acıktı mı bir muz koparıp yiyebilirsin çünkü. Üstelik sağlıklı meyve sepeti.
<laughs> Müthiş bir şey. Ya hatta yani gecenin sonunda birilerine gönderebilirsin.
Bence de canlı olmalı.
<laughs> Yan masadan gönder.
Yani yapay olmamalı.
Var ama böyle bir meyve sepeti şeklinde şapka gerçeği değil mi?
Var.
Bu özellikle
Hangi Afrika ülkesinde bilmiyorum ama <laughs> var, bir yerde var.
Onlar ama böyle gerçekten sepeti koyup kafalarına, o kadınlar hep hayretle bazen böyle kanallarda rastladığınız zaman bir ülke şehri, özellikle Afrika'da, ya koskoca sepeti onu kafasında öyle taşıyor yani, acayip bir şey.
Taşıyor. Evet.
Mankenlik kursuna gitmiş belli ki.
öyle bir kafa var yani.
Yo, tabii Afrika'da evet, ayağında yalın.
Afrika'da mankenlik var. Ama bu şey İngilizlerin mesela özellikle kraliyet ailesinin düğünlerinde falan izlediğimiz şapkalar harika değil mi?
Evet ama onların çapları büyük, gerçekten bir tüy kadar da hafifler.
Hafifler mi?
Tabii.
Ha bizim bahsettiğimiz başka bir şey yani bildiğin meyve kasası <laughs> aslında şey.
Özellikle tabii ben onu anladım.
<laughs> Çok güzel bir şey. Peki hazır buradan bağlayalım meyveye girmişken meyveyle ilgili bir soru soracağım. Hayatta en çok düşündüğüm şey kadınlar diyorsun. Kadınlar da düşünüyor musun?
Umarım düşünüyorlardır.
Hep bunu istiyorum değil mi?
<laughs> Çünkü daha emekli olmaya niyetim yok.
<laughs> Var mı böyle bir şey yani bir demecinde söylemişsin böyle bir şey.
Ya ben inanılmaz derecede mazbut, böyle tek eşli.
Taha taha la la.
Ama siz... Aa, bir dakika, bir dakika.
Aha.
Hani şu pislik adamı oynadığım radyo programını söylüyorsun.
<laughs> Pislik, estağfurullah ya.
O değil.
Çok sevdiğimiz.
Ya yok, sevimli bir insan, herkesin sevdiği bir insan ama böyle bir insan olabilir mi Allah aşkına ya? Yok yani.
Harika olurdu. Niye insanlar sırıtıyor?
Evet doğru, kadınları çok seviyorum. Gerçekten seviyorum. Tutku benim için. Her seferinde bir tanesini seviyorum ama. <laughs> Hani bunu lütfen hesaba katalım.
<laughs> Çok güzel.
Çünkü sevgilim de izliyor. Şimdi ayıp olacak. Saçma sapan şeylere girmenin alemi yok.
Ama bunun da bir devamı vardı.
Kavga çıkmasın.
Fakat hiçbirini çözemedim demişsin.
Hiçbirini çözemedim. Ya yavaş yavaş
Gerçekten mi ya?
Enteresan puzzle.
Kadınlar
çözüyorum galiba.
Evet ya.
bu kadar zor mu geliyor erkeklere?
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Daha çok çok gencim.
Çözmeye başladık mı?
Daha 20 senem var herhalde.
Bayağı bir yolumuz var değil mi kadınları çözmek için?
<laughs> Evet.
Zor mudur kadınları çözmek?
O kadar mı zor?
Zor.
İşte ben de size soruyorum yani. <laughs> O kadar zor mu?
Yani galiba
Bana öyle gelmiyor ama.
Kimyanız formülü çözmesi imkansız bir kimya.
Şöyle bir şey işte, erkekler çok yüzeysel bakıyorlar olaylara.
Kesinlikle.
Kadınlar daha detaycı ve daha şüpheyle her şeye yaklaştıkları için. Aslında bütün erkeklerin bence bir oğlan çocuğu ruhları var. İçlerinde yaşattıkları.
Yani sizi çözmek için Agatha Christie romanı falan mı okumak gerekiyor?
Daha saflar yani aslında.
Yani öyle bir şey değil mi? Çünkü hani bu kadar entrika bilmem ne falan.
Çözemez.
Çözemez miyiz? O da mı kesmez?
Kadın olmak <laughs> lazım ancak
Yok
Kadın olmalı.
demek ki. Bu kadın beyni farklı işliyor, doğru.
hayır, yani bir şeye takılıyorlar ve mesela o takıldıkları şeyle ilgili hayatı size zindan ediyorlar. Siz sonuna kadar anlayamayacaksınız neden bunu yaptıklarını. Ve işin içinden çıkamadığınız zaman da ya höt diyeceksiniz ya da alttan alıp sarılacaksınız. Alttan alıp sarılmak iyi bir metot, iyi bir metot,
Ya da susacaksınız yani.
Harika.
iyi bir metot.
Evet, evet.
Siz bir harikasınız.
Çözmüş aslında değil mi?
<laughs>
<laughs> Aslında çözmüş yani bir sıkıntı yok senin.
Yani erkekler sadece son olaya bakıyor mesela.
Nasıl? Ne dersin?
Diyelim ki bir kadın ayrılmaya karar verdi ve bir gün geliyor diyor ki ben gidiyorum, bitti.
O gün ufak bir kavga etmişler. Mesela erkek zannediyor ki o kavga yüzünden o kadın gidiyor.
Hı.
Aslında öyle değil. O kadın biriktiriyor, doluyor, bir şeyleri ölçüyor, tartıyor ama bu bir senede sürebilir, bir aydır da olabilir, 15-20 senedir bile olabilir.
Hı hı.
O noktaya geliyor kadın ve bir gün geliyor hiç olmadık bir şeyden küt diye bitirip gidebiliyor.
Doğru.
Erkekler işte daha böyle anlık bakıyorlar her şeye.
Biz biraz esnaf milletiz.
Ve anlayamıyor, ne oldu ki şimdi diyor, niye gitti ki bu kadın diyor yani.
Z raporuna bakıyoruz. Yani tabii.
Kadınlar anlaşılmak istiyor.
Z, ama Z raporu bitti. <laughs>
Kesinlikle,
Yani bittiyse
Tek problem orada başlıyor.
kesinlikle. Tabii tabii tabii.
nerede hata yaptığıma bakma. Kadın gidiyor çünkü bitti. <laughs> Bitti o.
Erkekte pek
Ona takılacağız zaten.
Kadın gidiyor,
empati gücü de yok
Yok.
erkek diyor ki tamam alacağım tek taşı.
maalesef.
Ne? <laughs>
<laughs> Evet, 20 sene önceydi o.
<laughs> Evet, evet.
Bravo. Güzel. Mesela kadın müşterilerde böyle sıkıntı oluyor mu? Çözebildiniz mi kadın müşteri? Müşteri demeyeyim de arkadaşlarınız çoğunluğu zaten artık.
Yok, yani benim hiç tanımadığım bir seferlik ne bileyim bir düğün ailesi geliyor ve hayatı boyunca da bir daha görmüyorum onu. Sadece kızı evleniyor.
Ha iyi. Yani neden görmüyorsunuz diye sormayacaktım.
Yani yok yok, yani o şimdi bazı müşteriler var, her davetine kıyafet yaptırır.
Hı hı.
Kimi aileler de sadece işte özel gününde bir şey yapar ve dolayısıyla ne bileyim 6 sene sonra öbür oğlu büyüdüğü zaman gelir size.
Hı hı.
Onun dışında tabii ki kadınları şimdi hani
Abuk sabuk isteklerle gelenler oluyor. Mesela gelinlik düğünün 3. saatinde üstü açık arabaya dönüşsün falan gibi.
<laughs>
Saçma sapan.
<laughs> Hayal gücü de ne kadar geniş.
Neden olmasın? <laughs>
yok
Kristal avizeli modeli var mı falan. Yani.
öyle istekler olmuyor. Fakat şöyle söyleyebilirim. Yani kadınları ben gerçekten kocasından daha fazla anlayabiliyorum. Çünkü 22 senedir her gün 5-6 tane, kimi zaman 10-12 tane hanımla olduğunuzu düşündüğünüz zaman
Bayağı çapkın oluyor ya.
Düşünmek bile istedim.
Herkes düşünmek ister böyle bir şey de.
ha? <laughs> Ben tabii işimden dolayı.
Anladım.
Fakat şöyle bir şey var. Erkekler kadınlar üzerinde birinci dikkatli değiller.
Hı hı.
Mesela işte saçının tonunu değiştiriyor, onu bile fark etmiyor. Çünkü erkek doğasında savaşmaya, kazanmaya, sahiplenmeye, içgüdüsel olarak bunlara sahip. Şimdi kadınsa tamamen önce doğurmaya, analık, sonra da korunmaya ve de ilgiye.
Hı.
Erkekler maalesef kadınları anlamaya çalışmak için, ama bu bizim içimizde var şey olarak, yani içgüdüsel olarak. Anlamadığın zaman kadın da benimle ilgilenmediğini düşünüyor. Aslında erkeğin yapısı bu. Zaten orada da çatışma başlıyor.
Kadın erkek ilişkilerinde.
Evet.
Diye
Kolay değil yani.
Doğru,
Ya
düşünüyorum, bilmiyorum.
doğru.
ama güzel güzel çıktınız.
<laughs> O da doğru, doğru.
Güzel çıktınız da anlamaya ne gerek var ya? Ya takılalım öyle.
Ama işte o zaman da savaş çıkıyor sonra yani.
İnsan. Ya anladım yani sonunda
Bitmez bu iş.
Mesut'la bizim kafa aynı.
<laughs> Bu iş bitmez.
Günlerce
<laughs>
Biz bir gece aleme falan çıksak ve bir şey yapsak, bir dışarı çıksak sosyal yaşam değişir biliyor musun?
konuşsan hiç çözüm yok yani.
Harika olur biliyor musun? <laughs> Seni anlamak istemiyorum. Sorun anlamakla ilgili değil. <laughs> Öyle bir şeyle.